Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün sizinle beraber Minecraft bir yirmi Hardcore oynuyoruz. Bu Hardcore bölümünde keşif yapacağız. Evet. Bir de şurada bir arı kovanı var. O karı kovanı, karı kovanı. Karı. Böyle biraz gezeceğiz. Böyle bakacağız. Koordinatları kaybetmem herhalde. Niye? Ne olur ne olmaz. F iki diyeyim. Ee, belli olmaz. O kadar hafızam iyi değildir. Olur da elektrik gider mi der. Nerede taraftan geldiğimi unuturum. Sonra bir saat yolumu ararım falan. Bu arada geçenki bölümü sevdiniz mi arkadaşlar? Sevdiyseniz bu yorumlara yazarsanız veya bu bölüm için de bir like atarsanız sevinirim. Onun dışında şuradaki deliğe atlayasım var. Dream on, dream on diye yapasım var. Bir yerden şarkı çalarsa atlarım bu arada. Hardcore hardcore dinlemem yani, söyleyeyim şimdi. Şaka yapıyorum tabii ki de. Ee, onun dışında sanırım öyle bir melodi ki korktum. Sanırım bütün şansımızı o şeyde kullandık. Pardon. Ee, hem o su base'inde hem de yandaki biyomda. Çünkü bu biyom bomboş. Ve benim şeylerim falan hep bozulmuş sanırım ya. Şu piksel piksel midem bulandı. Ya da belki bayağıdır Minecraft oynamadığım içindir. Ark oynadığım için olabilir. Ama Ark'ta da bu aralar böyle bir şey var. Acaba ekran kartını mı diyeceğim? Bir, yani bir alakası yok. Burada hep geçintili geçintili ya. Ee, bayağı bir gittik bu arada. Hani hiçbir şey yok. Böyle güzel şurada bir dağ var. Dağda bir Pillager Outpost falan bulurum dedim de yokmuş ya. Optifine de yok, bakamıyorum. O zaman şu dağın tepesine çıkayım, çankları fullleyeyim anca öyle. Bu da mı çukur? Buradan gitsem çok iyi yerlere giderim sanki ama ölme ihtimali var. Şuna bak. Ee, sağlam gibi. Yok yok, yemedi. Çık çık. Yemedi. Öleceğiz. Yok. Tamam. Hmm. Bu arada geçen bölüm şey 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 deyip durdum. O şey aslında şeydi ya. <laughs> Harbi unuttum bir dakika. Ya hem ya üstüne saat kulesi gibi bir şey yapmayı planlıyorum. Ama tarihi tarihi bir şekilde. Optifine olmadığı için kafamı yaklaştırıyorum ve çok gözüm ağrıttı.
Keşke bu bölüm için Optifine kursaydım tekrardan. Yapacak bir şey yok. Ee, hiç mi bir şey yok ya? Ve yeni köy bulsam demircili memircili içinden eğer çıksa at evcilleştirsek. Diyecektim ki maalesef şu çankları iyice bir fulllemek istiyorum. Hadi bakalım. Ee, bilgisayarımdan fan sesi. Oo, bu arada bu tepe çok güzel ya. Bu tepe çok iyi. Şu görüntüsüne baksanıza. Şuraya bir dev gibi bir kule, şuraya dev gibi bir kule, şuraya dev gibi bir kule. üç yüz. Aşağıda şöyle surlar. Abo. Ama muhtemelen o kadar yaşayamayacağım. O çankları kısmayı unutmayın. Gerçi yok, kısmaya da gerek yok. Böyle oynayabilirim de. Yine boşuna F P S drop olmasın. on dokuz idealdir. Hmm, şimdi ben bu taraftan gelmiş olmam lazım. Yani inşallah. Bu arada o kadar çok videoyu durduruyorum ki bazen videoyu başlatmayı unutuyorum. Sonra videoyu başlattım mı diye bakmak için tıklıyorum ve video durmuş. Hani ne zaman durdurduğumu da bilmiyorum. Videonun akışını bozuyorsa tekrardan özür dilerim. Muhtemelen daha önce de özür dilemişimdir. Hafıza problemleri var ya bende. Aa, bu arada şurada şeker kamışları var, toplayıyorum onları. Güzel oldu bu şeker kamışları. Şu şeker kamış ulaşmış. O zaman doğaya yardım edelim. Zınk. Şey değil mi aslında, buradan gelip hayvanlar su içiyormuş. Orada sıt köpek balıkları olduğu için yaklaşamıyorlarmış falan. Aha, outpost. Tamam. Tamam, çok iyi oldu bu. Farmı nereye yapacağımızı buldum. Ve bu kadar tepki vermemin sebebini de bilmiyorum. Açıp videoyu başlattım mı? Oh, başlatmışım. O yüzden sürekli böyle şu yapıyorum. S C'ye basmış gibi oluyorum. Çünkü emin olamıyorum. Yani durdurdum mu durdurmadım mı? Şöyle bir şeker kamışlarını toplayalım. Şeker kamışlarının sesi insanı rahat, rahat ediyor. Rahatlatıyor yani. Ya beni ediyor daha doğrusu. İnsanı demeyeyim de şimdi.
Burada yakın bir zamanda biriyle ikili hardcore'a başlayabilirim ki hardcore olmaz muhtemelen. Çünkü pek güvenmiyorum kendisine. Survival olabilir. O da eğlencesine yani. Hileli, trollü bir şekilde. Aslında ele alabilirim de gerek yok. Iron Golem'i kurtarsam, bir baskın düzenlesem oraya. Ölme ihtimalim var aslında ama şimdilik şöyle bir şey yapacağım. Yanlış oldu bu, pardon. F üç, F iki tamam. Arkadaşlar dur. F ikiye bastığım her, ay, F üçe bastığım her süre ben konumumu gördüğüm süredir. Çünkü video kaydındayım. Video kaydındayım değil mi? Aynen. Çok fazla durduruyorum. Umarım akışı bozmuyordur ya. Ben nereden geldiğimi unuttum. Acaba bu dağlar bizim oraya mı çıkıyor? Bir dakika. Dönüp dolaşıp bizim evin arka tarafına gelmiş olma ihtimalim var mı? Yok. Olabilir de. Yok yok tamam, burayı şöyle hatırlamıyordum. Ee, sanırım benim hızlıca eve gitmem gerekiyor. Hem de çok hızlı. Oho çok daha hızlı, çok daha hızlı. Ben şimdi evimi nereden bulacağım ya? Arı kovanı, tamam, burası evimiz. Aynen aynen, arı kovanı. Aa yok. Bizim köyü buldum. Tamam, bu daha da iyi o zaman. Yanlışlıkla köyü buldum. <laughs> Bile isteye yapmadım Allah'ıma, bile isteye yapmadım. Bayağı bir dönmüş olmam gerekiyor muhtemelen. Creeper'a selam ver. Kaç. Peki şu köydeki yatakları sömürmemişim. Şimdi hemen gidip orada uyuyacağım. Yapma. Burada bir şeyler var ama neyse. Yatağım neredeydi benim? Burada mıydı? Yok. Şimdi Iron Golem'e selam ver. Yatak. Kalk lan buradan. Tamamdır. Evet. Şöyle. Hmm. Şimdi bizim ev neredeydi ya? Fırınımı buldum. Son bir demir kalmış. Geri almaya geldim.
Ee, seni de öldüreceğim ya. Şurada ayarlarda var mıydı? seksen dokuz Pov. Korkarım. Ya da al hadi al. Tamir edeyim. Şimdi biraz şey çalacağım ama. Tamam, yağma. Köyü yağmaladık, gidiyoruz. Şimdi şu dağlardan gitmiş olmam lazım. Evime geldim. Evim hemen şuradaymış ya benim. Ben bayağıdır arıyorum iki saatten beri. Evim de bok gibi benim ya. Yapacağım bir şeyler yapacağım. Ama ne yapacağım bilmiyorum ben de onu. Çözeceğim bir şekilde. Burada bu bölümlere ben bölüm demiyorum. Bu bölümlere ben takılmalık bölüm diyorum. Diyecektim. Madene mi girsek? Aslında ilk elmasımızı bulabiliriz de daha dördüncü bölümde filanız. O zaman ilk elmasımızı bulmaya gidelim ya. Hadi gidelim. Hadi bir çılgınlık yapıp girdim. Şimdi ne olacak? Ya bakayım sen zombi. Aslında bunun yerine dümdüz aşağı insem daha mantıklı olabilir. Ee, sen ne yapıyorsun orada ya? Buna gelme. Bura nasıl bir yer böyle ya? Creeper mı? Ben diyorum aga. Ha, oh, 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 W. Çok iyi. Daha aşağıya inmeye. Sen nesin lan böyle?
Şöyle bir yan tarafa geçmek istiyorum. Burada kaçıncı kattayım? Eksi on altı. Çok iyi. Eksi elli dörtte mi? Burası tam bir ölüm çukuru ya. En ufak bir şeyde gideriz. Elmas da yok yani. Ölsem boşu boşuna gidecek. Gloves kitler iyi işaret. Burada daha aşağıya gitmiyor mu ya? Aa çok güzel. Vay. Aksar. Oha ne oldu öyle ya bir anda? Çok iyi. Minecraft, yeni Minecraft'ta çok güzel ya. Büyüsüne kapılmamak elden değil. Ama keşke bir de elmas bulabilsek. Sıkıntı. Aa, elmas buldum. Şans eseri. Çok iyi. İlk elmasımızı böyle bulmayı beklemiyordum. Ee, normalde bereketi kaçmasın diye saymazlar ama ben sayacağım. Şimdi bir, evet elmaslar. iki, üç. Sen diğeri niye bana gelmedin? Geldin mi? Gelmiş. üç mü? Şakasın değil mi sen? üç ne? Çocuk mu kandırıyorum versene daha. Elmasları. Ama en azından bir kazma yapacak kadar verdi. Şöyle ki benim odunum yok. Benim odunum yok. Ben odunu nasıl bulacağım?
Bir saat mineshaft falan arayacağım diyeceğim. Benim odunum yok. Ha dur dur tamam, Nether'a gitme yöntemiyle yaparız. Nether'dan çıkarız. Aa, yine elmas. Yine elmas. Çok iyi. Ama tekli sanırım bunlar. Aynen. Böyle yine bir bakalım. Belli mi olur? Maalesef yokmuş. Sen yukarıdaki bari güzel ol. Bu da bir tane. beş tane elmas bulduk. Çok iyi. O zaman ben en iyisi replay moda geçeyim. Yok ya da replay moda geçmeyeyim. Direkt buraları hızlandıracağım için. Keseyim burada. Şeyde tekrardan başlatayım. Aynen. O ana kadar görüşürüz. Ve yine elmas. Bir tane bir tanedir. Şöyle aşağıya kaç. Aşağıda böyle zombi var. Olmazsa gitmiştim çoktan da. Böyle zombinin ne yapacağı belli olmaz. O zaman hardcore'u satmış olurum. O yüzden gitmiyorum. Optifine olmayınca kendimi de çıplak gibi hissediyorum ya. Madem öyle gidelim artık, yapacak bir şeyimiz yok burada. O zaman hadi çıkalım. Az önce az daha boğuluyordum. Çok korktum, o yüzden yok böyle bir korku. E ben buradan nasıl çıkacağım? Hiçbir yere bağlanmıyor. Çok güzel. O zaman yukarı doğru kazacağız. O daha iyi. Değil. Yo, daha iyi, dışarı çıkıyoruz. Ve bu kadar kolay çıkmayı beklemiyordum ve bize yakın çıktık, çok güzel. Ee, bizim ev şurada. Tamam. İlk elmasımızı bulduk. Bu çok güzel oldu.
Bu çok güzel oldu bizim için. Hem bir kazma yapabileceğiz. üç tane yedekte bırakacağım. Burada balta yapmayacağım. Büyü masası için falan kullanırız. Daha baltaya çok var. Balta şu anlık pek önemli değil gibi. Video bayağı uzun oldu bu arada. on sekiz dakika. Bu video biraz uzun olsun ya. yirmi beş dakika falan yeter. Abi ben burayı unuttum. Doğru ya. Şöyle bir şey çekiyordum en son. Şeyden çaldığım fırını. Çalmadım da aslında, fırın benim de. üç tane demir. Şimdi hemen ilk kazmamızı yapalım diyeceğim. Aynen, hemen ilk kazmamızı yaptık ve tara. İlk diamond eşyamız. Ee, şöyle yapalım. Heh, tamam. Şöyle bir ekran görüntüsü almak istiyorum. F bir. Ya, yanlış oldu bu. <laughs> Öyle olmaması gerekiyordu bunun ya. Hı, hı, şöyle olması gerekiyor aynen. F bir. Aşağı doğru bakış. Ne oldu ya ben? Ah, şaka yapıyorsun sen. Heh, tamam. Sanırım çekmiş olabilmem lazım. Çekmediysem de videodan alırım zaten. Evet arkadaşlar. Bir videonun daha... Gel buraya, gel buraya. Bir videonun daha sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.